Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eggwars oynuyoruz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hemen şöyle bir gidelim. Solo oynayacağım tabii ki de. Nasılsınız, iyisiniz? Şimdiden söylüyorum. Video like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp like bırakıyorum. Ayrıca abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu videodan sonra büyük bir ihtimalle 1K oluruz. İnşallah oluruz. 1K'ya özel texture pack paylaşacağım, tanıtacağım. Haberiniz olsun. Şöyle hemen taktiğimizi yapalım. Siz de bilmiyorsanız bu şekilde demir kitini alarak oyuna ilk girdiğinizde demirleri üzerinizden bırakıp aşağı atlayıp tekrardan 15 demirle birlikte başlayıp şuradan da hop demirlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Solo eggwars çok fazla oynamıyorum ben ama dur bakalım neler olacak, hep birlikte görelim. Aşağı düştüm, kötü oldu o. Bakalım şöyle bir kimler varmış oyunda. Bu arkadaşlara da selam olsun. Umarım bu videoyu izlerler. Tanıyan arkadaşlarımız çıkıyor bu arada. Bu gerçekten benim için hani ne bileyim beni iyi hissettiriyor. Bazı arkadaşlarımız tanıyor. Oha DragonTid falan, fotoğraf çekilmek isteyen arkadaşımız falan var. Hemen şöyle bir gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi 1K özel abone videosu, 1K aboneye özel texture pack geliyor. En kısa zamanda gelecek. İnşallah 1K olursak tabii ki de. Güzel olacak. Güzel oluyor şu anda. Gerçekten beklemede kalın. Tanıtımı falan 10 numara olacak. Şöyle hemen bir gidelim. Arkadaşımızın yumurtasını CC'leyelim. Bakalım alabilecek miyiz? Gel bakayım kardeşim buraya. Çok kötü düşerek kendine iyi bak, oralar soğuktur. Üşütme kendini. Bu benim oyunda videolarda söylediğim kelimeleri, kurduğum cümleleri arkadaşlarımızın kuruyorlar arkadaşlarımız. Bazı arkadaşlarımızdan duyuyorum. Özellikle bu çok kötü düşen ha, üşütme kendini oralarda vesaire. Bunları filan da duyuyorum. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bir arkadaşımız bizi araştırıyor şu anda. Hemen gidip onu engellememiz gerekecek. Bakalım engelleyebilecek miyiz? Umarım engelleyebilirim. Umarım engelle yetişebilirim. Umarım yetişebilirim. Umarım yetişmişimdir. Yetiştim şu anda arkadaşlar. Yetiştim. Çok kötü düşen ha. <laughs> Çok güzel oldu. 10 numara 5 yıldız. Hadi bakalım gidelim hemen. Engelledim onun gelişini. Şuradan bir tane daha verirsen kardeşim gold 10 numara 5 yıldız olacak. Hemen şuradan bir şöyle setlenelim. Biraz bir 3 tane daha gold verirsen abicim bir gapple alırız. Bir gapple daha garantileriz en azından. Bir tane daha ver bakalım gold. Hızlı bir şekilde oradan sağdan soldan gelen var mı? Yok. Ortadan gelen var mı? O da yok. Hemen şuradan alalım abicim. Bu arada yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Hayırlı olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. İnşallah hayırlı olur. Elimizden geldiğince kanalı genişletmeye, geliştirmeye, kaliteli hale getirmeye çalışıyorum. Yeni bir mikrofon görüyorsunuz şu anda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle bir bloğumuzla, normal blokla bir kaplayalım abicim. Evet, şu an kanserleyecek misin? Ciddi misin? Cidden kanserleyecek misin abi? Çok güzel. Evet, bekliyorum.
Evet, bekleyelim abi. Gelsin mi arkadaşımız bakalım. Kanserleyecek büyük ihtimalle. Gel kanserle bakalım canım benim. Videoya el salla bakayım. Evet, bekliyoruz abi. Kanser time. Evet, bekleyelim. Evet. Ama hiç dokunamadım sana ben. Ama hiç dokunamadım, bu ne? Galiba eğlendik. Galiba eğlendik. Aman tanrım, elimizle adam <laughs> aşağı atabilecek miyiz bakalım. Hep birlikte görelim abi. Ama sen böyle yaparsan olmaz ki. Ama sen böyle yaparsan ooo, ama böyle olmaz. Ama böyle olmaz. Acaba spam kill mi yapacak? Onu çok merak ettim şu anda da. Dur bakalım. Arkadaşımız ne yapmayı planlıyor acaba? Çok merak ettim açıkçası. Şöyle bir tane vuralım. Hop, şöyle geçeyim. Hop, Allah'a emanet ol canım benim. Kırsaydın, kırsaydın, kırsaydın kardeşim benim. Hoppa, hadi bakalım. Şuradan hemen abi deri setimizi alacağız. Yapacak başka bir şeyimiz yok çünkü başka bir çaremiz kalmadı şu anda. Arkadaşımız çekmiş midir acaba? Şu an kendi yerine. Acaba çekmemiş. Bir ona doğru bir gidelim. Umarım çekmez ama çekebilir. Biz ne olur ne olmaz yine kendimize bir kazma alalım. Normal bloklarla bile koruma yapabilir. Şöyle ne abi ver, tamam bu da olur. Şöyle bir gidelim. Normalde diamond kazmamız vardı. Fıstık gibi 10 numara 5 yıldız ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Az önce arkadaşa dokunamadım bu arada. Helal olsun. Ama kanserliyorsun. Kanserlemeseydin daha güzel şeyler yaşayabilirdik tabii ki de. Ama sağlık olsun diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Bakalım ne olacak. Demir sword'un var şu an üzerinde. Demir sword'u var. Abi vuramıyorum. Ama oyun. Ama oyun. Ama oyun yaptığın senin bu hiç hoş değil. Hiç hoş bir şey yapmıyorsun şu anda bana. Şöyle bir yiyelim elmamızı. Şöyle bir gidelim. Gidebilirsem tabii ki. Gidebilirsem diyorum. Hemen bir gitmek istiyorum. Hop, şöyle bir gitmek istiyorum hızlı bir şekilde, bakalım ne olacak. Gidelim, en azından yumurtasını kırarız. Ondan sonra da halledebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir yumurtasını kırdım. Bana mı geliyorsun? Bana gelerek büyük hata yaptığının farkında mısın bilmiyorum ama. Şimdi ne halim varsa görebilirsin. Dostum aşağı düştüm. Çok kötü oldu bu. Çok kötü düşen iyi oynuyor arkadaşımız bu arada. Helal olsun, 10 numara 5 yıldız. Şimdi ben korumaya geçebilirim ama benim için sıkıntı yok. Nasılsa yumurtasını kırdım. Gelip burada öldürürüm. Umarım <laughs> öldürebilirsem tabii ki de. Bakalım neler olacak. Şöyle hemen bir deri setimiz pardon. Deri setimizi alalım. Şöyle bir taş kılıç yapalım kendimize. Şöyle bir çıkalım, lootlanmaya devam edelim abi. Lootlanmaya sanki PUBG oynuyoruz ama tanrım dedim. Şöyle bir tane bundan alsam. Chest plate. Bir tane de sword, iron sword alsam yeterli olabilir. Yeterli olabilitesi var. Bakalım neler olacak. Bu arkadaşımız büyük bir ihtimalle bana gelecektir.
Ben de ona gidebilirim ama yeşilli rahat durmayabilir. Yeşilli de biraz <laughs> problemler var sanki. Ya bu pembeden de geri kalır bir yanı yok. Ama pembe eğlenmiş galiba ya. Oyundan çıkmış, oyundan çıkmış. Şimdi pembe farklı bir yerde. Pembe nerede? Pembe orada. Pembe ile büyük bir ihtimalle yeşil kapışıyor. Biz onlara gidebiliriz. İhtimalimiz var abi. Bir onlara bir gidelim. Onlara bir gidelim biz. Onlara bir gidelim. Bakalım neler yapıyormuş arkadaşlarımız. Görelim hep birlikte. Acaba ne yapıyorlar? Şöyle hemen biraz blok. Evet, şöyle yapalım. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar, gidelim. Dediğim gibi ilk defa eggwars videosu geliyor kanala. Ve solo geliyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp ve like bırakıyorum. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz tabii ki de. Ha bir de şöyle bir şey var. Baktım ben hani izliyorsunuz ama abone olmayı unutmuşsunuz. Onu YouTube'da gösteriyor. Yani unuttuysanız da arkadaşlar hatırlatma amaçlı olsun bu videoda, hatırlayın. Unutmayın yani <laughs> sizden ricam. Çünkü abone 1K aboneye özel texture pack gelecek. Ben de tanıtacağım vesaire vesaire bir şeyler bir şeyler. Şöyle gel bakayım. Gel bakayım. Gel gel. Kanserleyeceksin yani. Ha, kanserleyeceksin, anladım. Anladım ben seni. Anladım ben seni kanks. Anladım ben seni kanks. Kanks kanks kanks. Oy. Oy, çok kötü düşen. Çok kötü düşen ama ben düşüyorum. Ya böyle niye böyle ben noob'um ya? Bu aralar çok noob'um arkadaşlar. Vallahi sizden <laughs> özür diliyorum ama çok noob'um yani. Niye böyle oldu hakkında hiçbir fikrim yok şu anda maalesef. Şuradan biraz demir deri aldım. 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 Aldım ve Orçun Ali de hakkı rahmetine kavuşuyor arkadaşlar. GGVP easy diyorum. İzlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Şöyle biraz lobide gezinelim, biraz konuşayım. Arkadaşlar açıklama kısmında Discord linkimiz var bu arada. Discord linkine tıklayarak Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Çok büyük bir aile oluyoruz. Daha da kendimizi geliştiriyoruz. Kalitemizi arttırıyoruz. Dediğim gibi mikrofon aldım. Kulaklıktır, işte ne bileyim mouse'tur vesaire. Elimden geleni yapıyorum. Yılbaşında bir çekilişimiz olacak Allah izin verirse. O yüzden Discord'da mutlaka ve mutlaka gelin. Yılbaşında eğer olursa, kesin söylemiyorum, SC çekilişi yapacağız. Bir tane değil, iki tane değil, yaklaşık bir 10-15 belki daha fazla SC çekilişimiz olacak. Yılbaşına özel, haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim videodayken. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bazen video kalmıyor. Mesela şu an hani ilk defa eggwars videosu çekiyorum. Çünkü biliyorsunuz normalde hani çoğunlukla servet denetleme, base gezme, build bakma vesaire videoları geliyordu. Şu anda serveti ve build'i gelişik olmayan arkadaşlarımız var. Daha doğrusu build'i tamamlanmamış, servetini katlamaya çalışan arkadaşlarımız var. Yakında güzel servet denetleme, base bakma, gezme videoları gelecek. Hatta bir tanesi var, o kadar dehşetül vahşet komik ki anlatamam.
Yakın bir zamanda onların da gelmesini bekliyoruz kanala. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi sizden ricam like atmanız, yorum atmanız. Yorumlarınıza zaten kalp ve like bırakıyorum. Oyunlarda da bana yazabilirsiniz abi abi vesaire. Hani fotoğraf falan çekiniyorum tabii ki, geliyorum. Bazen muteli oluyorum. Çünkü şu an <laughs> muteliyim. Yani direkt mute yiyorum, anlamıyorum, bir şeyler oluyor. Galiba bir şeyler <laughs> yapıyoruz o yüzden. Dediğim gibi Discord'a mutlaka gelin. Yılbaşında böyle bir şey olacak. Bunun da haberini vereyim. 1000 abone olduğumuz zaman video Texture Pack'in tanıtım videosu olur büyük ihtimalle. Hatta bir Skywars bile girebilirim. Tahminimce hem PvP hem de normal survival tarzı bir şey olacak. Ya da sizin değerlendirmenize sunarım bunu. PvP texture'u mu sizce ya da survival texture'u mu diye siz yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Gelen, izleyen, emek veren, destek olan herkese teşekkür ederim. Cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz, bir tanesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.